Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz sıfat, sıfat tamlaması. Sıfat nedir? İsimden önce gelen, ismi niteleyen ya da belirten sözcüklere biz sıfat diyoruz. Kendi içinde ikiye ayrılıyor. İsmi nitelerse niteleme sıfatı, ismi belirtirse belirtme sıfatı. Belirtme sıfatını kendi içinde sınıflandırıyoruz arkadaşlar. Oraya biraz sonra geleceğim. Bizim ilk sıfatımız niteleme sıfatı. Bir sözcüğün öncelikle sıfat olabilmesi için koşulumuz isim olması lazım arkadaşlar. İsimden önce isme bazı sorular soracağız ve aldığımız cevap bize sıfat verecek. Niteleme sıfatında soracağımız soru şu arkadaşlar. Nasıl? İsmi ne soracakmışız? Nasıl sorusunu. Ne diyelim? İyi insan, güzel insandan nokta nokta devam etsin. İyidir, kötüdür şeklinde. Şimdi bakın insana, insan, isim. Nasıl insan? İyi insan. İnsan, nasıl insan? Güzel insan. Örneğin ihtiyar adam. Pardon. Adam isim. Nasıl adam? İhtiyar adam. Demek ki isimden önce geldi ve biz isme nasıl sorusunu sorarsak bu niteleme sıfatı olacak arkadaşlar. Peki bitti mi? Bitmedi. Burada birkaç uyarı vermem lazım arkadaşlar. Uyarımız ikilemeler sıfat olabilir. Örneğin uzun uzun ağaçlar. Ağaçlar isim. Nasıl ağaçlar? Uzun uzun. Aşağıdakilerin hangisinde ikileme olan sözcük niteleme sıfatı görevindedir? Gördüğünüz gibi niteleme sıfatı. Büyük büyük binalar. Nasıl binalar? Büyük büyük binalar. İkinci uyarımız arkadaşlar. Pekiştirilmiş sözcükler sıfat olabilir. Peki pekiştirmeklerimiz ne bizim? Ee, pekiştirmekimiz M P V S. Şöyle anlatayım. Kıpkırmızı, kırmızı, kıpkırmızı. Mavi, masmavi. Kıpkırmızı elma. Yapayalnız adam. Şimdi burada da pekiştirilmiş bir sözcük var. Elma isim. Nasıl elma? Kıpkırmızı. Nasıl adam? Yapayalnız. Bunlar pekiştirilmiş sözcük. Sıfat görevinde kullanıldı arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde pekiştirilmiş sözcük sıfat görevinde kullanılabilir şeklinde karşınıza çıkabilir. Bir uyarımız daha var. Bu sefer küçültme sıfatları diyoruz arkadaşlar. Nedir küçültme ekimiz bizim? Cık, cak, imsi, imsi ya da ımsı ya da imtrak. Örneğin büyükçe ev.
Büyük ev, büyükçe ev. Şimdi nasıl ev? Büyük ev. Normal niteleme sıfatı. Nasıl ev? Büyükçe ev, küçültme sıfatı. Aradaki fark ne? Büyükçe demek büyüğe yakın demek. Örneğin sarımsı ne diyelim arkadaşlar? Sarımsı duvar. Nasıl duvar? Sarı duvar. Nasıl duvar? Sarımsı duvar. Bakın ımsı imsi ekini almış sıfattır. Yani yine küçültme sıfattır. Peki kitapçık. Evet, çık ekini almış. Kitabın daha küçüğü anlamında. Peki küçültme sıfatı mıdır arkadaşlar? Hayır. Neden? Kitapçık bir isimdir. Küçültme adıdır. Burada dikkat etmemiz gereken küçültme sıfatı ile küçültme adını e, karıştırmıyoruz. Bir de kalıplaşmış ek vardır. Örneğin bademcik, maymuncuk. Burada maymuncuk dediğimiz kapıyı açan e, anahtar diyebiliriz. Bademcik dediğimizde bademciklerimizdir. Orada ne küçültme adıdır ne de küçültme sıfatıdır arkadaşlar. Bu normal kendisi kalıplaşmış isimdir. Dikkat ediyoruz. Niteleme sıfatı ile ilgili son bilgimiz arkadaşlar adlaşmış sıfat. Örneğin <clears throat> genç insanlar adlaşmış sıfat dediğimde arkadaşlar sıfattan sonra gelen isim düşer. Yani insan. Eğer eki varsa buraya gelir. Genç insanlar ne olur o zaman? Gençler. Genç insanlar normal sıfat tamlaması, gençler adlaşmış sıfat veya ihtiyar adamlar. Yine nasıl adam, ihtiyar adam. Gördüğünüz gibi niteleme sıfatı. Adamı düşürdüm. Ne olur arkadaşlar? İhtiyarlar. Bu da adlaşmış sıfatımızdır bizim. Peki <clears throat> bir örnek yazalım. Gelen gideni aratır. Gelen parantez içinde insan, kim aratır? Giden insanı aratır. Yani burada iki tane adlaşmış sıfatımız var. Hatta bunlara biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Fiilimsi konusunda ayrıca bahsedeceğim. Özetliyorum arkadaşlar. İsme nasıl sorusunu sorarsak niteleme sıfatıdır. İkilemeler, pekiştirmeler niteleme sıfatı görevinde kullanılabilir. Küçültme eki alırsa sıfatlar cık, cak, imsi, imtirak gibi küçültme eki alırsa küçültme sıfat olur. Ve sıfattan sonra gelen isim düşerse niteleme sıfatında sıfat adlaşır. Buna da adlaşmış sıfat denir arkadaşlar. Niteleme sıfatımız bu kadar. Gelelim işaret sıfatına. İşaret sıfatında bizim isme soracağımız soru hangi? Hatta belgisiz sıfatta da bizim isme soracağımız soru hangidir arkadaşlar?
Peki ikisini birlikte anlatalım. Arasındaki fark ne? İşaret adı üstünde işaret edecek. Nedir işaret bildiren sözcüklerimiz? Bu, şu, o, öteki, beriki, oradaki gibi sözcükler işaret anlamı katar. Peki belgisiz sıfat nedir? Belgisizlik anlamı katan sıfatlardır. Ne kadar olduğu, kim olduğu belli olmayan. Örneğin bazı, her, tüm, kimi gibi birçok sözcük vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı, kim olduğu belli değil. Her, ne olduğu belli değil. Örnek vereyim. Bu adam şu çocuğa kızdı. Bakalım adam, isim. Soruyorum hangi adam? Bu adam. İşte size işaret sıfatı. Bakın bu adam. Şu çocuk. Hangi çocuk? Şu çocuk. İşte size işaret sıfatı. Peki belgisiz sıfata örnek verelim. Bazı insanlar birkaç kişiyi dışlıyor. Buradaki örneğe bakalım arkadaşlar. İnsan, isim. Hangi insanlar? Yine aynı soruyu sordum. Bazı insanlar. İşte size belgisiz sıfat. Aradaki fark ne? İkisinde hangi sorusunu soruyorum. İşaret anlamı varsa işaret sıfatı, belgisizlik anlamı varsa belgisiz sıfattır. Birkaç kişi. Kişi, isim. Hangi kişi? Birkaç kişi. Kaç kişi olduğu belli mi arkadaşlar birkaç dediğimde değil. Yani bir belgisizlik anlamı var. İşte biz de buna belgisiz sıfat diyoruz. Belgisiz sıfatta bir, bir sözcüğümüz var arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bir sözcüğü belgisizlik anlamı da katabilir, sayı anlamı da katabilir. Eğer örneğin bir gün hesabı sorulacak. Seni bir saat bekledim. Örneklere baktığımızda arkadaşlar iki tane bir sözcüğü var. Bir gün hesabı sorulacak ama hangi gün? Belli mi? Hayır. O zaman buna biz belgisiz sıfat diyoruz. Bir saat bekledim, iki saat bekledim, üç saat bekledim gibi yerine başka bir sayı kullanabiliyoruz. Burada sayı anlamında kullanıldığı için arkadaşlar sayı sıfatı diyoruz. Buna dikkat edin, bir sözcüğü çok fazla çıkar. Peki belgisiz sıfattan, niteleme sıfatından sonra gelen isim düşerse sıfat adlaştı ve biz buna adlaşmış sıfat dedik. İşaret sıfatı ve belgisiz sıfattan sonra gelen isim düşerse ne olur? Örneğin e, bu evi istiyorum. Şimdi düşünelim evi. Bu evi istiyorum. Bunu istiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar belgisiz sıfattan sonra gelen isim düşer, işaret sıfatından sonra gelen isim düştü. Çekim eki aldı. Biz bunu artık işaret ne diyoruz arkadaşlar? İşaret zamiri diyoruz. İşaret sıfatından sonra gelen isim düşerse işaret zamir olur. Belgisiz sıfattan sonra gelen isim düşerse belgisiz zamir olur. Ne demiştim? Bazı insanlar derken hangi insanlar? Bazı insanlar belgisiz sıfat. Düşürdüm arkadaşlar. Bazı insanlar bazıları oldu. Buna da belgisiz zamir diyoruz. Zamir. Nasıl zamir? Belgisiz zamir. Örneğin kimi öğrenciler belgisiz sıfat, kimisi belgisiz zamir. Her insan belgisiz sıfat, herkes belgisiz zamir. Tüm çocuklar belgisiz sıfat, tümü belgisiz zamir. Buraya bakıyorum. Bu çocuğu sıfat, bunu zamir. Şu evi sıfat, şunu zamir. O insanı sıfat, onu zamir. Yalnız o sözcüğünde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şey var. O çocuğu derken <clears throat> burada hangi çocuğu? O çocuğu. İşaret sıfatı var. Fakat düşürdüğümde, düşürdük arkadaşlar onu. Burada kişi zamir oldu. Neden kişi zamir oldu? Çünkü insan ismi yerine kullandı. Demek ki işaret sıfatından sonra gelen e, isim düşerse evet e, işaret zamir oluyor. Fakat o sözcüğü için geçerli değil. O sözcüğü kişi zamiri de olabilir, işaret zamiri de olabilir. Özetliyorum. İkisine de hangi sorusunu soruyoruz? İşaret, işaret anlamı varsa işaret sıfatı, belgisizlik anlamı varsa belgisiz sıfatı diyoruz. Bir sözcüğüne dikkat ediyoruz arkadaşlar. İşaret sıfatından sonra gelen isim düşerse zamirleşiyor. Belgi sıfattan sonra gelen isim düşerse yine bu da zamirleşiyor. Sayı sıfatı dediğimde arkadaşlar sorumuz kaç, kaçıncı, kaçar ve ne kadar. Hatta bir de topluluk sayı sıfatı var. Onu da vereyim. Kaçız diyebiliriz arkadaşlar. Kaçız. Şimdi örneklerle anlatacağım bunu. üç kişi geldi. Kaç kişi geldi arkadaşlar? üç kişi. Gördüğünüz gibi sayı sıfatı. Nasıl sayı sıfatı? Normal sorusu kaç sorusunu sorarsam biz buna asıl sayı sıfatı diyoruz. Peki üçüncü kişi dersem kaçıncı kişi? Üçüncü kişi. Biz buna sıra sayı sıfatı diyoruz. Sınavda üçüncü oldum derseniz isim ama üçüncü kişi ondan sonra bir isim gelirse arkadaşlar da ıncekini alırsa sıra sayı sıfatı yazarım. Sıra sayı Asıl sayı. Biraz karışık oldu. Peki üçer kişi dersem takımlar üçer kişi e, halinde geldiler. Gördüğünüz gibi ne soruyorum? Kaçar kişi diye soruyorum arkadaşlar. Buna biz üleştirme sayı sıfatı diyoruz. Üleştirme sayı. Bu da bir hatırlatmam gerekiyor arkadaşlar. Asla üleştirme sayı sıfatları sayıyla yazılmaz. Yani şöyle yazarsak yazım yanlış olur. Bunu da araya sıkıştıralım. Peki ne kaldı ne kadar? Kesir sayı sıfatı. Yarım ekmek. Ne kadar ekmek? Yarım ekmek. Bu da kesir belirttiği için arkadaşlar kesir sayı sıfatı diyoruz. Çeyrek saat veya bir buçuk porsiyon döner şeklinde çoğaltabiliriz. Peki topluluk sayı sıfatı dedim. Kaçız? üç yüz bebek mesela. üç yüz bebek. Buna topluluk sayı sıfatı diyorum. Neden arkadaşlar? Çoğul eki almadan çoğul anlam kazandığı için topluluk birden e, bir isim ama bu da sıfat olmuş. O yüzden topluluk sayı sıfatı diyorum. Şöyle yazalım. Sorumuz neymiş? Topluluk sayı sıfatı. Sorumuzda kaçız? Özetliyorum. Kaç sorusu? Yani normal bildiğimiz bir, iki, üç, dört gibi sayı olursa asıl sayı sıfatı. Incı ekini alırsa sıra sayı sıfatı. R, R ekini alırsa üleştirme sayı sıfatı. Kesir bildirirse ve ne kadar sorusuna cevap verirse kesir sayı sıfatı. Iz, iz ekini alıp kaçız sorusuna cevap verirse de topluluk sayı sıfatı diyoruz. Peki işaret sıfatından sonra gelen isim düşerse zamir oldu. Belgisiz sıfattan sonra gelen isim düşerse o da zamir oldu. Sayı sıfatından sonra gelen isim düşerse ne olur? üç kişi geldi. Bu sayı sıfatı. üçü geldi. Bu ne oldu arkadaşlar? üç sayı sıfatı, üçü isim oldu. Demek ki hepsinin kendine has özelliği var. Niteleme sıfatı, adlaşma sıfat diyoruz. Zamir oluyor. Burada da isim oluyor. Gelelim soru sıfatlarına. Biz ne sorduk? Nasıl sorduk arkadaşlar? Hangi sorduk? Kaç, kaçıncı, kaç. Tekrar tekrar yazmak istemiyorum. Kaçıncı, ne kadar? Birçok sorumuz var. Peki soru sıfatı olmasının koşulu nedir? Örneğin nasıl bir ev istersin? Evi nasıl istersin? Şimdi iki tane soru şeklimiz var. Gördüğünüz gibi nasıl sorusu her ikisinde de mevcut. Nasıl sorusundan sonra bir isim gelmiş arkadaşlar. Nasıl bir ev? Cevap veriyorum. Geniş bir ev, güzel bir ev fark etmez. Cevabımız gördüğünüz gibi sıfat tamlaması. Şuna bir cevap verelim arkadaşlar. Geniş bir ev. Nasıl ev? Geniş ev. Gördüğünüz gibi niteleme sıfatı oldu. Cevabı sıfat tamlaması ise ve soru bildiren sözcükten sonra isim geliyorsa bu soru sıfatıdır. Peki.
Şuna bakalım. Evi nasıl istersin? Evi büyük isterim. Evi geniş isterim. Yazarım. Evi geniş isterim. Gördüğünüz gibi geniş sözcüğü nasıl isterim, istemek fiildir arkadaşlar. Fiile sordum. Nasıl isterim geniş, bu durum zarfı oldu. Demek ki arkadaşlar nasıl ve ne kadar sorusuna dikkat ediyoruz yaparken bu zarfa <clears throat> karışabiliyor. Hangi sorusu da zamirle karışabilir arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Hangi araba senin? Hangisi senin? Şimdi burada iki tane sorumuz var. Birincisi kolay bir taktik. Soru bildiren sözcük çekim eki almışsa o artık sıfat olamaz. Buradan çıkarabilirsiniz. İkincisi yine cevap verme yöntemini kullanıyorum. Hangi araba senin? Sorudan sonra isim geldi. Cevap veriyorum. Şu araba. Cevabı şu araba. İşaret sıfatıdır. Yani sıfat tamlamasıdır. Hangisi senin? Cevabı şu. Cevabı zamirdir gördüğünüz gibi. İki taktik var. Cevap verebilirsiniz veya dikkat edin çekim eki aldığında o artık sıfat olmaz. Peki bir de ne sorumuz var arkadaşlar. Normalde sıfatta kullanmayız ama ne gün geleceksin? Ne aldın? Bir de ne bakıyorsun? Bu ne sorusu karşımıza sıkça çıkacaktır. Ne gün? Soru bildiren sözcükten sonra isim geldi. Şu gün, o gün, bugün. Tabii ki cevap verirken arkadaşlar dikkat edin, geri kalanı aynen yazıyoruz. Sadece şu sözcük yerine bir şey yazıyoruz. Şu gün sıfat tamlaması. Ne aldın? Cevap verelim. Kalem. Cevap veya şunu aldım. Cevabı isim ya da zamirse biz buna soru zamiri diyoruz. Zamir arkadaşlar. Yazarım zamir. Ne bakıyorsun? Ne yerine neden kullanırsak bunun cevabı da zarftır arkadaşlar. Şöyle baktığımda içlerindeki en zor gelebilecek olan soru sıfatı. Neden? Nasıl ve ne kadar soru zarfıyla karışabilir. Hangi ve kaç soru zamiriyle karışabilir. Taktiğimiz şu. <clears throat> Soru bildiren sözcükten sonra isim geldiyse ve cevabı sıfat tamlamasıysa soru sıfatı. Soru bildiren sözcükten sonra fiil veya fiilimsi geldiyse o soru zarfıdır. Yine soru bildiren sözcük çekim eki aldıysa o artık sıfat tamlaması olmaz. Ve yine de en garantisi cevap vermektir. Cevabı sıfat tamlaması ise o soru sıfatı, değilse soru sıfatı olmaz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Az bir konumuz kaldı. Yapısına göre sıfatlar. Öncelikle bu çok basittir arkadaşlar. Yapısına göre sıfatlarımız şöyle bakalım. Basit sıfat. Yani basit sözcük gibi düşünün. Yapım eki almamış sıfattır. Örneğin bu çocuk.
Hangi çocuk? Bu çocuk. Güzel insan. Nasıl insan? Güzel insan. Arkadaşlar herhangi bir ek almış mı? Hayır. İşte size basit sıfat. Peki. Yaşlı adam. Adam. Nasıl adam? Yaşlı. Yaş, kök, lı yapım eki almış. Bakın. Veya tuzsuz yemek. Bakalım yemek isim. Nasıl yemek? Tuzsuz yemek. Niteleme sıfatı. Nasıl adam? Yaşlı adam. Niteleme sıfatı. Fakat bizi ilgilendiren şey yapısı. Gördüğünüz gibi lı ve sız yapım ekini almış. Yapım eki aldıysa türemiş sıfattır. Bu kadar. Peki birleşik sıfat nedir? Birçok adam, birkaç kişi, açık göz, çocuk. <clears throat> Birçok adam belgi sıfat, birkaç kişi belgi sıfat, açık göz, çocuk niteleme sıfatı. Ama bizi ilgilendiren şey kısım şu. Bir ve çok birleşmiş. Bir ve kaç birleşmiş. Açık ve göz birleşmiş. Sıfatımız iki sözcüğün birleşmesinden oluştuğu için biz buna birleşik sıfat diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim kurallı birleşik sıfatlara. Kurallı birleşik sıfatlar karşımıza çok çıkar ve birazcık diğerlerine göre zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci kuralımız sıfat tamlamasına, bakın sıfat tamlamasına lı, lık ve sız eki getiriyoruz ve sıfat tamlamasını sıfat yapıyoruz. Ne demek hocam bu? Sıfat tamlaması nasıl sıfat yapıyoruz? Bakın. Mavi gömlek. Gömlek isim. Mavi nasıl gömlek? Mavi gömlek. Gömlek sıfat. İkisine birlikte biz ne diyoruz arkadaşlar isim ve sıfata? Sıfat tamlaması diyoruz. Buraya kadar bir sorun yoktur. Peki sıfat tamlamasına şu eklerden birini getiriyorum. Mavi gömlek. Şunu getirelim. Mavi gömlekli. Sonrasında da bir isim. Mavi gömlekli adam. Şimdi arkadaşlar adam isim. Şöyle başka bir renkte yazayım daha iyi olur. Adam isim. Nasıl adam? Hangi adam? Mavi gömlekli. Gördüğünüz gibi şurası ne oldu arkadaşlar? Sıfat oldu. Sıfat tamlaması şurası oldu. Burası sıfat oldu. Az önce sıfattı, isimdi ve şu ikisi birlikte sıfat tamlamasıydı. Fakat ben R eki getirip bir de yanına isim koydum. Mavi gömlekli adam dedim. Sıfat tamlamasını sıfata dönüştürdüm. Biz buna kurallı birleşik sıfat diyoruz. Örneğin Beş para. Kaç para? Beş para. Bu sayı sıfatı. Yani sıfat. Bu isim. İkisi birlikte sıfat tamlaması. Peki yine bir ek getireceğim. Beş paralık da diyebiliriz. Beş parasız. Beş parasız ben. Beş parasız çocuk. Arkadaşlar bakın çocuk isim. Hangi çocuk? Beş parasız çocuk. Yani burası ne oldu? Sıfat oldu. Az önce sıfat tamlamasıydı ikisi birlikte. Şimdi ikisi sıfat oldu. Buna biz kuralda birleşik sıfat diyoruz. Bir maddemiz daha var. Sıfat ile ismi yer değiştiriyoruz arkadaşlar. İkisini yer değiştiriyoruz. Sonra bir isim getirip sıfat tamlamasını yine sıfata çeviriyoruz. Nasıl yani? Az önce ne vermiştim arkadaşlar? Mavi gömlek vermiştim değil mi? Bakın mavi gömlekli adam dedim. Ben bunu kuralda birleşik sıfat yaptım. Tek yolumuz bu değil. İkisini yer değiştirelim. Bunu buraya, bunu da buraya getirelim. Yani gömleği mavi. Gömleği mavi. Peki tabii ki bir de isim getireceğim. Gömleği mavi kadın. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Mavi gömlek bu isim, bu sıfat. İkisi birlikte sıfat tamlaması. Peki hangi kadın? Gömleği mavi kadın. Sıfat tamlaması neye dönüştürdüm arkadaşlar? Sıfata. Hadi ben örneği yazarım. Yazayım, siz yapın. Geniş bahçe. Düşünün arkadaşlar. Taktiğimizi unutmayın. Şimdi bu sıfat, bu isim. İkisi birlikte sıfat tamlaması. Ne yapıyoruz? Yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve sonra bir isim getiriyoruz. Yani bahçesi geniş ev mesela. Ev isim. Nasıl ev? Bahçesi geniş ev sıfat. İşte sıfat tamlamasını ne yaptık? Sıfat yaptık. Aşağıdakilerin hangisinde kuralda birleşik sıfat vardır dediğimde bu iki maddeye bakın arkadaşlar. Ya sıfat tamlamasına lı ve lıksız ek getirip sonrasında bir isim gelir. Yani şöyle bir şey alacaksınız. Mavi gömlekli adam, beş parasız çocuk gibi. Ya da yer değiştirecek gömleği mavi kadın, bahçesi geniş ev gibi. Bunlar zaten basit arkadaşlar. Basit sıfat, yapım eki almamış sıfat, türemiş sıfat, yapım eki almış sıfat, birleşik sıfatta birden fazla sözcüğün birleşmesiyle oluşmuş sıfata diyoruz biz de birleşik sıfat. Arkadaşlar umarım anladınız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.